Evet arkadaşlar. Bugün editörüm yanımda. Benim videolarımı izliyor ve bana ilk yorum atan kişiyi gördüm ha.
Halil İbrahim Bulut.
Değil lan, Bulut mu?
Evet.
Halil İbrahim mi asıl? Onu ben bile bilmiyorum. Sen baksana.
Ben bakıyorum. Neredeydi Okyanus'ta Kaptan 2 mi?
Aha. Ona yorum atmış kral. Bana da kral demiş, sağ olsun. O arkadaş için çekiyorum sırf bak. Çünkü o ilk yorum atan kişi yani.
Halil İbrahim Bulut, evet. Halil İbrahim Bulut.
Ha. Neyse. Ona özel bir şey yapacağım şimdi. Elmas bir like butonu yapacağım onun için. Bir tane de abone ol butonu çizeriz ya da üşengeçlik konusunda birinci olduğumdan.
Şarkı yaptım galiba, 6 görüntülenme almış. Bakayım kaç like, 0 like ama yani.
O.
Ama ilk abone olan aman. İyi 15 abone olmuşuz. Kutlamamız lazım. Bayağı bir iyi. Anam şey.
Bu ne oğlum, orta parmağa daha çok benzedi lan bu.
<laughs> Cidden altı parmağı da.
Bari birazcık kısaltalım. Evet. Çakma.
Ama söylersen bir de kurye melonun gelmesini istiyorsan abone olup like atsın söyle.
Aynen. Kurye melon.
Oo, kurye melon inan ilk bölümü 35 görüntülenme almış.
Uy.
Ben abone oldum ama kimse
Ayrıca arkadaşlarım benim. Canlarım. Size bir şey diyeceğim. Neden bu kadar yükseldim bilmiyorum.
Sandviççi Jack 3'te bir görüntülenme almış. Bir kişi izlemiş.
Aga be. Neyse. Bu videoya yorum atan ilk kişinin yorumuna yorum atacağım. Yoruma yorum atmak.
Aa, bir büyücünün dostluğu da 10 görüntülenme.
Kaç like?
Bakıyorum. Bir like.
Ha, boş ver.
Sahne arkası 4. İnşaatçı Steve.
<laughs> He he he.
Nyam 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 nyam. 11 like, bu da 1 like. 11 like. Ama 11 görüntülenme, 1 like. Sahne arkası kaç bu? 2 tane 4 yapmışız biz. Sahne arkası yine 4. Bu ikinci 4. Bu da 1 like oğlum, siz şaka mısınız ya? Sahne arkası.
Kendi videolarımı açıp izlemem peki.
Sahne arkası 3. Kapattın mı? Sahne arkası 3. 11 görüntülenme, 0 like. Yani niye atmıyorsunuz? Çok ayıp.
Harbi ya, çok ayıp arkadaşlarım. Bakın yorum atan kişi ne güzel de şeyle ilgili yapmış. İstatistiklere bakalım hazırda.
Bir büyücünün dostluğu. Bir büyücünün dostluğu. Yine her zamanki gibi.
4 dakika önce atılmayı.
3 görüntülenme, sahne arkası 2.
Yorumlar. Beğeni 65. 65 beğeni toplam beğenimiz.
O çok iyi.
Arkadaşlar bu arada ben hatırlatmıyorum, unutuyorum çünkü ama hype atarsanız hype score tablosuna geçeriz. Ve hype sayesinde daha çok insana ulaşabiliriz.
Nether'daki ikili.
Ne kadar like?
Sana vurdum.
Ne?
Nether'daki ikili 4 görüntülenme 1 like almış.
Sen mi attın lan o like'ı, doğru söyle.
Evet. SCP Melon ve Pumpkin SCP'de Gece canavarları yok ama o 11 görüntülenme. Hadi 11 like. Hadi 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 güzel bir like. Hadi bir like. Onu da ben attım zaten. Gece canavarlar birinci bölüm. Birinci bölüm.
Burası gösterilmeyecek.
Melon ve Pumpkin yeni düşmanlar kaç bölüm?
Sandviçcik bir görüntülenme almış sadece.
Evet, ben bakıyorum be. İnternet de yemin ederim çok kötü. Ben bakıyorum Melon ve Pumpkin yeni düşmanlar bir like.
<clears throat> Allah'ım. Sen buradaki çocuklara
Ya hıyar bu yani.
hayır. Buradaki çocuklara iyi öğretmenler ver. Hocaların azabından, müdürlerin carcarından koru.
Abi bizim sınıftaki imamın söylediğini yapıyor ya.
Aynen bizim sınıftaki imam.
Seni gidi sahtekar gör. Aa bir like almış bak. Artık 2 like.
6 ay <laughs> sadece 6 ay önce atılmış.
Evet bak o Melon ve Pumpkin'in ilk bölümü 25 görüntülenme almış. 1 like, 2 like oldu.
<laughs>
Sahne arkasına bakalım. Sahne arkası 1. Abi ya biz uçağın sahne arkasını çektik ama hiç hikayesini yapmadık.
Harbi bu arada ya. Şeyde kaldı artık o ama
Harita gitti zaten.
<laughs> ağlayacağım.
Harita gitti oğlum. O 16 görüntülenme 0 like almış artık benim sayemde bir like. Yeah. Yapıyorum.
En sevdiğim.
Aa Minecraft hayatta kalma. Oğlum kaç like almış? Minecraft hayatta kalmada 38 görüntülenme 1 like 2 like pardon. Köylünün totosuna göre noka bir bakalım.
<laughs>
Bakalım bakalım gelin.
Mucuk.
O 68 görüntülenme, 2 like, benim sayemde 3 oldu. Oğlum 68 görüntülenme ne?
Ol. Bu takipçiler iyi bir şey olacak bu arada. Arkadaşlar gerçekten abone olmayı unutmayın. Bakın kaç kişi topunuz izlemişsiniz. Türkiye'nin topusu izlemiş.
O 33 görüntülenme Minecraft hayatta kalma 1. bölüm.
O.
Oğlum aslında şu an Minecraft hayatta kalma çeksek fena olmaz yani.
Olmaz olmaz fena.
Mesela şu an
En çok tutan hikayemiz şu ana kadar ne?
şey, köylünün götüne giren ok. En çok tutan o. 68 bin.
İkinciyi çeke.
Evet. Şey, ben arkadan ok atacağım, sen de görüntüleneceksin değil mi?
Hı.
Really?
Really, really.
Ne dedin sen?
Ne dedim ben?
Ne diyorsun? Çok ayıp. Vili vili mi dedin sen?
Evet.
Really, really, really. Neyse abone ol, like atın şimdi siktirin git. Şaka şaka.
Tövbe estağfir.
Ad Simali değil mi?
Fotoğrafçı fotoğrafım.
Ver ben yardımcı olayım istersen. Fotoğraf arasından seçme.
Hı.
İkiz kuleleri mi yapacaksın? Ne yapacaksın?
Evet.
Tamam. Evet. Şeyi mi değiştireceksin? De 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 de.
Aa. Öyle yok ya.
O zaman fotoğraf çekelim.
<laughs> Hayır.
O zaman.
Oh, oh, oh.
Neyse ben senin abonelere bakmaya devam ediyorum. Sima değil mi? Seni gidi Sima. Sima Sima. Seni gidi Sima.
Oğlum. Heh.
Sima deme diye yazılıyor böyle.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle anınızı
Oğlum. Arkadaşlar kusuruna bakmayın. Aa! Kusuruna bakın. İlk yüklenilenler.
İlk yüklenenler şu
Minecraft.
On bak şuna bak, 2 like almış. Ama Minecraft hayatta kalma 2 like almış. En çok bu tutmuş. Ama sen bir buna bak. 3 like. Evet sese bak, sese sese. Baba sese bak, sese sese. Hazır. Hazır dur daha olmadı. Bu dur ses değil.
Ay ya.
Ayya.
Tövbe tövbe.
Ayya Halleme'nin ayyahı varmış. Ayyahı değil mi Halleme? Ayyahın kocaman. <laughs> Tamam tamam.
Tövbe estağfurullah.
Sen küfür ederken iyi ama.
Alt tarafı anana bacı.
Tamam kapa çeneni. Ayya.
Alt tarafı anana bacına teyzene amcaoğluna.
Evet.
Hadi ama herkes baklava ki.
Uy uy uy.
O sürdü.
Hayır hayır, ana ekrana girme.